Başarı oranı benim kendi sonuçlarıma baktığım zaman yüzde seksen beş oranında, yüzde on beş oranında geri kilo alımları var.
Süper bir rakam.
Mesela bir hastam vardı, hiç unutmuyorum. Pizza ve Fanta bağımlılığı var. Yani her gün pizza yemek zorunda. Bir gün aradım. Dedim ne yapıyorsunuz? Pizzayı rondodan geçiriyor, içine Fanta koyuyor ve içiyor. Şimdi bu bir yemek yemek değil, bu bir bağımlılık.
İnanmıyorum. Kaç ameliyat yaptınız?
Benim toplam üç binin üzerinde.
üç bin üzerinde ameliyat.
Evet.
Bunun kendi başına istatistiğini yaptığınız zaman başarı oranı kaçtır mesela bu obezite cerrahisinde?
Başarı oranı benim kendi sonuçlarıma baktığım zaman yüzde seksen beş oranında, yüzde on beş oranında geri kilo alımları var.
Süper bir rakam.
Şimdi geri kilo alımı bu ameliyatların bir parçası aslında. Bir insan bu ameliyatları olduktan sonra geri kilo alıyorsa bunun iki nedeni olabilir Savaş Bey. Birincisi cerrahi ile ilgili, yaptığınız ameliyatla ilgili teknik bir sorun olabilir. Yani olabilir tabii ki.
Olur mu teknik sorun?
Olabilir. Ona hiçbir şey demiyorum. Burada mesela ne olabilir? Bypass olmuşsa fistül olabilir. Yeniden kilo alıyordur. Ya da tüp mide yapılmıştır. Mide biraz büyük bırakılmıştır. Çıkartılması gereken yerler çıkartılmamıştır gibi gibi gibi.
Evet.
Şimdi bunları yeniden kilo almış bir insan size geldiği zaman araştırıyoruz. Bunları aynen o şekilde...
Evet. Eksik ya da hata neredeydi diye.
Tabii tabii o, konuşurken de bunu anlatıyorum. Yani iki nedenden siz kilo alabilirsiniz yeniden. Birincisi benim yaptığım ameliyatla ilgili bir teknik sıkıntı vardır. Bunu anlamam çok kolay. Çünkü size bir endoskopi yaparım, bir boyalı film çekerim, bir tomografi çekerim. İçeride herhangi bir sıkıntı, her şey ortaya çıkar.
Her şey ortaya çıkar diyorsun.
Ama her şey güllük gülistanlıksa, her şey normalse orada mi, biz, evet o zaman sorun sizde.
O zaman sorun sizde. Doğru.
Yani siz kötü yemek yeme alışkanlığını devam ettiriyorsunuz. Ya da
Peki buna rağmen tüp mide o besini alıp obeziteye doğru adım atar mı?
tabii ki şimdi şöyle bir şey Savaş Bey, öyle insanlarla, bakın üç binin üzerinde ameliyat, öyle insanlarla karşılaşıyorum ki mesela bir hastam vardı, hiç unutmuyorum, pizza ve Fanta bağımlılığı var. Yani her gün pizza yemek zorunda bir iş adamı ve Fanta içmek zorunda. Yani kendisini ona bağlamış.
Bağlamış.
Ameliyattan sonra bunları yiyemiyor tabii ki, mide küçüldü.
Kola, kola bağımlıları gibi yani.
Tabii tabii mide küçülmüş, bunu yiyemiyor. Bir gün aradım, dedim ne yapıyorsunuz? Pizzayı rondodan geçiriyor, içine Fanta koyuyor ve içiyor. Şimdi bu bir yemek yemek değil, bu bir bağımlılık.
İnanmıyorum. Evet.
Şimdi siz tüp mide de yapsanız, dedim ki yani kendisine ben oraya beton da döksem, yani siz kilo alabilirsiniz. Lütfen bu alışkanlığınızdan vazgeçin. Neden bunu yapıyorsunuz? Bu e, rahatlamak için, işte stresini atmak için ya da eskiden sıkıştığı zaman hayat hiçbirimiz için düz gitmiyor.
Doğru.
İnişleri ve çıkışları var.
Doğru.
İnişler olduğu zaman rahatlayabilmek için kendimize bazı savunma sistemleri geliştirmişiz. Bunlardan bir tanesi de yemek yemek. Hemen oraya dönüyoruz. Yemek yemek yerine sorunlarla karşılaştığımız zaman bunları yönetebilecek, bunlarla baş edebilecek diğer yöntemleri ve kendi vücudumuza zarar vermeyecek şeyleri aslında yapmamız gerekiyor. Ne olabilir? Mesela ben de, ben cerrahım. Benim hayatım kolay mı sanki? İnsanların sorumluluğunu alıyorum. Onları ameliyat ediyorum ve ondan sonra da yakınlarına teslim ediyorum. Bu çok büyük bir sorumluluk.
Tabii.
Bizim stresimiz yok mu?
İşiniz bitmiyor ki zaten.
Hem de nasıl stres? Gece gündüz. E peki ben Devamlı yemek mi yiyorum? Ya da devamlı sigara mı içiyorum? Ya da gece gündüz alkol mü alıyorum? Kendimize zarar vermeyecek ve rahatlamamızı sağlayacak başka yollar bulmamız lazım. Yani yemek yemek yerine kendi yöntemimi söylüyorum. Mesela çok mu daraldım? Ya çıkıyorum, bir yürüyorum. Bazen koşmaya çalışıyorum. Bir nefes almaya çalışıyorum. Ya da elime alıp bir kitap okuyorum. Zihnimi dağıtıyorum.
Ya da bir, bir güzel bir müzik.
Ama bu, bu, ama bu evet müzik, bunların bize bir zararı yok. Ama yemek yemek elimiz devamlı buzdolabında, elimiz devamlı ağzımızda. Bunun bize bir faydası yok. Açsanız tabii ki yiyin. Ona bir şey demiyorum. Başımla beraber aç bırakmak istemiyorum insanları ameliyattan sonra da. Ama aç değilseniz kendinizi her eliniz ağzınıza gittiğinde bir sorun bakalım. Aç mısınız değil misiniz? Aç değilseniz bunu yapmayın. Hep söylediğim şeyler bunlar. Onun için bu ameliyatlardan önce de bakın çok kritik bir şey daha var. Bu bağımlılığın olup olmadığını mutlaka test ediyorum. Ve bu bağımlılıkla heh, o nasıl anlıyorum?
Onu nasıl anlıyorsunuz hocam?
Şimdi bu kriterler dışında yani beden kitle indeksi uygun bir hasta var. Diyelim ki beden kitle indeksi elli geldi, ameliyat olmak istiyor. Siz daha önceden kilo vermek için hiç çaba gösterdiniz mi diye soruyorum. Çok basit bir soru bu. Spor yaptım, ilaç kullandım, bir diyetisyen veya hekim kontrolünde şunları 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 yaptım. İşte en fazla verebildiğim üç kilo, beş kilo, on kilo vesaire ama tekrar aldım. Bu mesela ameliyat olabilir bir kişi bence.
Ya da tiroid, tiroidleri bozuk.
Neden? Olabilir.
Evet.
Ama bir çabası var. Çaba çok önemli. Çabası var ama başarılı olamıyor. Orada yardıma ihtiyaç var. Yani çaba gösteren insana benim görevim tabii ki yardım etmek. Ama öyle hastalarım var ki hiçbir çabası yok. Yani diyor ki ben, hatta onları daha çok yakınları ve daha önceden ameliyat olmuş kişiler odaya böyle itekliyorlar, bunu ameliyat et diye.
İtekleri.
Ya siz hiç çaba gösterdiniz mi? Yok hocam, ben yemek yemeyi çok seviyorum ve herhangi bir şekilde de diyet yapamıyorum, yapmıyorum. Spor zaten pandemide spor da yapamıyoruz. E, ilaç, ilaç da kullanmıyorum. Şimdi bu insanları ameliyat ederseniz eğer arkasından sükûtü hayal olma şansı çok çok yüksek. Onlar için de benim için de. O nedenle ameliyat öncesinde kendisini disipline edemeyen, hiçbir şekilde kontrol mekanizmalarını kullanmayan insanları ameliyat etmiyorum. Onlara diyorum ki siz bir gidin bir diyetisyen kontrolünde, bir dahiliyedeki doktor arkadaşlarımın kontrolünde, spor salonunda ya da başka bir şekilde bir kilo vermek için bir ter dökün, bir çaba sarf edin. Bir eforunuzu göreyim, bir gayretinizi göreyim. Ha veremiyorsanız ben buradayım yine. Ameliyat da kaçmıyor, ben de kaçmıyorum. Ama ondan sonra ameliyat olun. Çünkü bu performansı göstermezseniz sadece ameliyat geçici olarak sizi zayıflatacaktır. Arkasından yeniden kilo alacaksınız. Bu test bence çok önemli ameliyat öncesinde.